Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Sahipsizler'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin sevilen oyuncuları ekibi birlikte muhteşem karelere imza atıyor ve kamera arkası görüntüleri de yoğun ilgi görüyor. Kamera arkası paylaşımlardan oluşan videomuz sizlerle arkadaşlar. Sahipsizler dizisi son bölümlerde reytinglerini daha da yükseltti ve tabii ki bu durumda herkes kamera arkasına da yoğun ilgi gösteriyor. Başrollerini Burak Berkay Akgül'ün ve Hazal Subaşı'nın paylaştığı dizi her hafta reytinglerde zirve yapıyor. Dizinin büyük bir fan kitlesi var. Severek ve beğenilerek izlenen Sahipsizler'in yeni bölümünden yepyeni kareler getirmeye devam edeceğiz. Eğer sizler de dizinin kamera arkası görüntülerini merak ediyorsanız ve yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.